Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler, Yenigün T V'leri. Erşan Yetişir Hipodrom'da bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olma mutluluğu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine dolu dopdolu bir programla karşınızdayız. Bugünkü yarışların adresi Ankara yetmiş beşinci Hipodrom. Gerçekten e, keyifli bir program. Uzun aradan sonra sekiz koşulu bir program var. Tek altılı, altı dışı olan iki koşumuz var ve tabi saatler on dört otuzu gösterdiğinde altı dışı olan birinci koşu, on beş saatler gösterdiğinde yedi piyasasının ilk başlangıç ayağı günün ikinci koşusu ve tabii ki on beş otuzu gösterdiğimizde saatler altı ayında Ankara'da birinci ayağının startı verilecek. Program üzerine baktığımız zaman çok keyifli birbirine denk güçlerin mücadelesi şeklinde geçecek. Yine e, Ankara Hipodromu'nda biliyorsunuz her e, programda altın özellikle istiyoruz. Çok farklı isimler de gelebiliyor. E, sürpriz, e, sürprizin en çok olduğu e, hipodromlardan bir tanesi. E, zaman zaman bu sürprizleri, tabii ki önemli sürprizleri sizlerle paylaşmayı da tabii ki biz ekip olarak değerlendiriyoruz. E, amacımız her zaman olduğu gibi en iyisi, en doğrusu, en isabetli tahminlerle karşınızda olmak. E, gerçekten bunun için çok ciddi bir çaba sarf ediyoruz. Ekip arkadaşlarıma yaptığımız telefon bağlantıları ilerideki. E tabii her zaman söylüyorum, kendi kişisel yorumlarımızı harmanlayarak e, ortaya bir tablo oluşturuyoruz. Umarız bu konuda da sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruzdur diye de düşünüyoruz ki yaptığımız programlarda zaten şu ana kadar gerçekten e, çizgimiz e, oldukça iyi, e, rotamız iyi. E, ama tabii ki bu yeterli mi değil, daha da iyi olmak için e, tabii, tabii ki ekip olarak daha fazla çalışmamız gerekiyor. Omuzlarımızdaki yük her geçen gün tabii ki artacak. Bu anlamda da yarışlarda, özellikle at yarışlarında tahmin yapmanın ne kadar zor olduğunu e, sizler yarışseverler biliyorsunuz. Çok zor e, çünkü özellikle yaz aylarında ki bu sene mevsim normalinin çok üstüne çıktı hava durumu biliyorsunuz sevgili yarışseverler. E, bu şartlarda tabii ki bazı safkanların bu şartlar e, aleyhine, yani dezavantaj olarak görünse de bazı safkanların lehine de dönebiliyor ama özellikle e, yarışçılar, eski yarışçılar bilir. Eski açılarında bir deyim vardır. Kıssaklar, yani dişiler yaz aylarında e, biraz eksik koşarlar. Bunu da altını çizelim ama e, meteorolojiden aldığımız bilgilerde artık Birkaç gün sonra artık normal, mevsim normaline havalar dönecek diye düşünüyoruz. Dönmesi de gerekiyor çünkü biliyorsunuz bu sıcakların özellikle kronik hastalıkların e, barındıran e, kişilerde de çok olumsuz etkili olabiliyor. İşte tansiyon ve kalple ilgili sorunlar, K O A hastaları falan bundan çok ciddi anlamda etkileniyor. Umarız bir an önce normale döner. Evet, e, altı öncesi e, konuşmalarımız bu anlamda, e, bu doğrultuda oldu ama e, tabii ki esas işimize dönelim. Bugün Ankara yetmiş beşinci Hipodromu'nda bakalım bizde nasıl program bekliyor. Özellikle sevgili severler bugün tek altılı ki uzun aradan sonra tek altılı programla karşılaştırıyoruz. Genellikle biliyorsunuz dokuz on kuşlu programlar iki altı oluyor doğal olarak. Bugün altılı ilk koşumuz var. Bunlardan bir tanesi saatler on dört otuzu gösterdiğinde start verecek. Şartlı dişilere, dişilere, dişilere ait dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metrelik uzun mesafeli bir koşusu ve sekiz isim birincilik mücadelesi verecek ki bu koşuda da ben özellikle ikili bahis oynamak isteyenler yine bu koşuda ganyan oynamak isteyenlere, çift oynamak isteyenlere bir ismin altını özellikle çizeceğim. Farklı bir isim de burada telaffuz etmeyeceğim. Bu isim kim? sekiz numaralı Şirin, Şirin mi Şirin gerçekten son haftalarda müthiş performansıyla ki son yarışı gerçekten çok başarılıydı. Bugün için ben artık kazanmasını bekliyorum. Bir isim var takip istemde. İkili bahis sevenler bu ismi de değerlendi. Bu isim iki numaralı Bersu Ateşi. Dileyen isteyenler de bu ismi değerlendirebilirler sevgili yarışseverler. Gün ikinci koşusu şartlı dört yaşlı Araplar bin altı yüz metrelik çim pistte koşulacak yarışta yedi isim birincilik mücadelesi verecek ki bu koşuda da aynı zamanda yedili plasında başlangıç ayağı. Özellikle ben bir numaralı Albeyhan'ın bugün için kazanmaya çok yakın olduğunu söyleyebilirim ki son yarışında fazla ölçü almıyorum. Hafta içi yapmış olduğu yarış bu. Ankara ekibimizden gelen bilgiler bu ismin olumlu yönde olduğu konusunda. Ben de onlardan aldığım bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Rakip noktasında yedi numaralı Sahracan sevgili severler Akın Sözen idaresinde bu ismin de bugün için ben iyi koşmasını bekliyorum. Yedili plasede öncelikle bu iki ismi değerlendirebilirsiniz. Ama kurgunuzda farklı bir isim varsa kafanızda, bu iki ismin dışında farklı bir isim gelirse tabii ki yedili plasenin başlangıç da gerçekten çok sürprizle başlamış olur. Bu da bir artı olur sizler için. Her zaman söylüyorum, kendi tutmuş olduğunuz safkanlardan asla ve asla vazgeçmeyin. Onları öncelikle altıgen kartlarında bizim yapmış olduğum yerine, yorumların yanına muhakkak ekleyin. Evet, gün üçüncü koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre için pistte koşulacak yarışında yine sekiz isim birincilik mücadelesi yapacak. on beş otuzda başlayan bu yarışta aynı zamanda altı ayında başlangıç ayağının startı verilecek. Baktığımız zaman hem kolay ilk ayak hem de Bir iki ismin gelmemesi halinde zora dönebilecek bir program. O açıdan da ben özellikle iki numaralı Sönmez Bey'in bugün için öncelikli şanslı isim olduğunu altını çizmek istiyorum. Biliyorsunuz son iki yarışını kazanma başarısı gösterdi Sönmez Bey. Ee, çok da iyi performans sergiledi özellikle kazandığı yarışlarda. Yalnız rakiplerinden dört ve üç kilo biraz dezavantajlı siklet dezavantajı var. Onun dışında formunda herhangi bir değişiklik yok. Artan formu, devam eden formuyla bugün için yine karşımıza favori olarak çıkıyor ki favori olmayı da fazla hak ediyor bu isim. Ben iki numaralı Sönmez Bey'in bugün için kazanmasını bekliyorum. Öncelikle bu isim diyoruz. Bir çizgi, ardından sevgili yarışlar. Bir numaralı Quindama Grande sevgili severler yine son haftalarda artan formu ile dikkat çekmeye başladı. Dileyen isteyenler bu ismi de değerlendirebilirler. Daha sonra dört numaralı Lady Sepore sevgili severler. Bu ismin de bugün için iyi koşması bekliyoruz ekip olarak. Üçüncü şanslı ismi de bu isimden yana kullandık. Daha sonra üç numaralı The Plaki sevgili severler. O da son yarışı yedinci oldu ama ondan önceki yarışlarda iki üç üç totosuyla gerçekten e, geliyorum sinyallerini hissettirmişti. Bugün yine e, farklı bir sergileyebilir. Atlamayalım ve son olarak da sekiz numaralı Grey Kurt, Hişman Çizik. Hişman Çizik biliyorsunuz özellikle bu, bu tip uzun mesafe yarışlarda biraz da sert binişiyle bilinen bir e, kardeşimiz. Ama gerçekten askere gitti. Askerlik dönemi dönüşü muhteşem oldu. Yine o kaldığı yerden devam ediyor. Müthiş formda kendine çok çok iyi bakıyor. Çok da iyi bir profesyonel olduğunu söyleyebilirim. Ve gelecekte de gerçekten Vedat Abiş'le birlikte ben Hişman Çizik'in de başarılı yarışlara ardı ardı e, imza atmasını bekliyorum. Ve bu kardeşlerimize de bundan sonraki yarış hayatında e, başarılar diliyorum. Allah onları kazadan beladan korusun. Gerçekten at, at yarışı sporu çok riskli bir spor. Yarış içinde biliyorsunuz atların temasında atlar devrilebiliyor. Diğer safkanlar bundan etkilenip onlar da e, tabii ki devrilebiliyor. Yani kazaların olabileceği e, en e, riskli e, spordan bir tanesi. E, o anlamda umarım tabii ki bunlar olmaz, olmasın dileğimiz. Çünkü geçmişte bunun acılarını çok yaşadık. Birçok e, değerli jokey kardeşimiz e, maalesef öbür e, dünyaya e, gitti. E, onlar aramızdan ayrıldı. Onları da bir kez daha e, yad etmiş olalım, rahmetle analım. E, gerçekten bazı arkadaşlarımız da sakatlanıp e, yarış, jokeylik mesleğini bırakmak zorunda kaldılar. Çok riskli meslek. Gerçekten e, herkese, e, tüm at sahiplerine kazasız, tabii jokeylere de e, bu kazalardan uzak e, inşallah onlara dileklerimizi bir kez daha yenilemiş olalım sevgili severler. Geldik günün dördüncü koşusu altıgen ikinci ayağa şartlı. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum pistte koşulacak yarışta dokuz isim birincilik mücadelesi verecek ki Bunlardan özellikle bir isim bugün için otoriteler tarafından da fazlasıyla ön plana çıkarılmış. Kim bu isim? Bu isim Altman Neverland sevgili severler. Neverland e, öncelikle bu koşuda en şanslı isim olarak görünüyor. Tabii küçük ölçekler bu ismi öncelikle değerlendirebilir ama ben e, bir ismin muhakkak e, yazılmasından yanayım. Bu isim kim? yedi numaralı Renkat sevgili severler. Ben bu ismin de özellikle son haftalarda yapmış olduğu yarışlarla ki hayatının ilk startında çok kolay bir yarış kazandı ama idman pistinde ondan önce de övgüler almıştık bu safkanla ilgili dereceli galoplarla hakkını verdi. Hayatın ilk yarışını kazandı. E, seriye devam edebilir mi? Tabii ki edebilir. Ama dediğimiz gibi özellikle altı numara Neverland, daha sonra yedi numara Renkat burası için yeterli görünüyor ama bu isim dışında farklı isim gelirse altılı gerçekten çok ciddi bir sürprize imza atmış olur. O anlamda da tabii ki ikramiye farklı noktalara gidebilir. Siz her zaman olduğunuz gibi yine bizlerin size önerdiği isimlerin dışında hep söylüyorum, kurgularınız içinde varsa farklı bir isim lütfen ve lütfen bu isimlerden vazgeçmeyin. Muhakkak altıgen kartlarınıza bu isimleri ilave edin. Geldik günün beşinci koşusu, tabii ki altılı ganyan'da üçüncü ayağa satış koşusu, dört yaşlı Araplar iki bin üç yüz metrelik uzun mesafeli çim, çim koşuda dokuz isim birincilik mücadelesi verecek. Bu koşuda da dört ismi biz diğer ekiplerden ayırdık. Sıralamamızda öncelikle Can Emre sevgili severler ki Can Emre'nin de son üçüncülüğü gerçekten dikkat çekti. Bugün için Akın, Akın Sözen'le birlikte iyi bir performans gösterecek diyoruz. İlk şansı bu isimden yana kullanmak istiyoruz. Daha sonra daha sonra dokuz numaralı Berca Torunu Erhan Eray Çizik'le start alacak bu isminde bugün için biz başarılı bir performans sergilemesini bekliyoruz. İkinci şansı da bu isimden yana kullandık. Daha sonra dört numaralı sevgili severler Yıldız Efe. Bu ismin altın ismi istiyorum. Son yarışı lütfen sizleri aldatmasın. sekizinci oldu. Ondan önceki yarışı biliyorsunuz ikinci olmuştu. Ben bugün Yıldız Efe'den de dört numaralı Yıldız Efe'den de çok etkili bir yarış bekliyorum. Lütfen ve lütfen bu ismi altın kartınıza muhakkak muhakkak ilave edin. Daha sonra son olarak bir isim var. O da yedi numaralı Bir Şimşek. Yine Şişman Çizik'le start alacak bu isimden de ben etkili bir yarış bekliyorum. Bu ayakta bu dörtlü bana göre yeterli olacak diye düşünüyorum. Geldik günün altıncı koşusu sevgili severler. Günün de altıgeninde e, dördüncü ayağına baktığımız zaman kısa vade bir yarış, kısa vade altı. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metrelik kum pistte sürat yarışı, yedi isim birincilik mücadelesi yapacak ki bu isimlerin içinde baktığım zaman dört numaralı Avantus bir adım öne çıkıyor rakiplerinden. Yine küçük ölçekler bu ismi öncelikle değerlendirebilirler. Daha sonra beş numaralı Kör Baba bugün için e, çok fazlasıyla ön plana çıkarılan isimlerin arasında yer alıyor. Ben de bu isimden etkili bir yarış bekliyorum. Daha sonra sevgili severler iki numaralı Flamnis Power, isteyen dileyenler bu isimde üçüncü şanslı isim olarak yine altı karttan da değerlendirebilirler. altı numaralı Nirvana ve son olarak kilosu biraz ağırlaşsa da ben iyi bir koşu koşmasını beklediğim yine Poydi'den e, ciddi bir sürpriz bekliyorum. Yine bu koşuda sıralamamız dört beş iki altı ve son olarak da ağır kilosuna rağmen yine Saattin Poyraz'ın tercihiyle bir numara Poyraz'dan da günün renkli sürprizi gelebilir. Dikkat diyorum. Geldik günün bir diğer koşusu yedinci koşu altı, e, altı ayında aynı zamanda yedinci koşu altı ayında aynı zamanda beşinci ayağı sevgili severler. Bu koşu handikap on beş, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin dört yüz metrelik çok uzun mesafeli bir yarışı ve çim pistte koşulacak bu koşuda da tam yedi isim birincilik mücadelesi yapacak ki bu koşuda özellikle sevgili severler yedi numaralı Blue Valentine fazlasıyla dikkat çekiyor ki son yarışındaki beşinci liste aldatmasın. Bugün için idman pistinden aldığımız bilerde kusursuz hazırlıklarıyla bugün için kazanmaya en yakın isim olarak bu ismi sizlere önerebiliriz. Daha sonra altı numaralı Kantan, Cantazaro sevgili severler. Bugün için yine bu ismin de biz son yarışını kazandı. O formuyla devam eden formuyla ciddi rakip olacağını duyuyoruz. Bu, bu yedi numaralı Blue Valentino'yu isteyenler, dileyenler ikinci sırada bu ismi değerlendirebilirler. İki isim geriye kaldı. Bunlardan üç numaralı Umut Bey ve diğeri de beş numaralı sevgili severler Badu. Badu'nun ben altını özellikle çizdim. Belki sona bıraktım ama e, özellikle son e, bin iki yüz metrelik idman pistindeki e, çok e, akıcı galobu. Ardından yine yarış sprinti, kısa sprintinde de çok e, akıcı gördüm. Özellikle televizyondan idman pistini seyrettiğimde. Bugün için ben bu isimden çok etkili bir yarış beklediğimi özellikle altını çizmek istiyorum. Lütfen bu ismi de öncelikli isimlerin arasına alın ve altıgen kartlarınıza muhakkak yazın. Gelmesi halinde e, çok da sürpriz olmasa da yine tatlı bir sürpriz olacak diye düşünüyorum. Bu ismi de lütfen altıgen kartlarınızda değerlendirin. Maiden koşuya geldik. Günün sekizinci koşusu altıgenin de son final ayağı üç yaşlı İngilizlerin yine bin iki yüz metrelik sürat yarışı ve tam on beş isim bu koşuda maiden'e veda etmeye, etmek için mücadele edecek. Tabii ki bir isim mücadele edecek ama e, baktığım zaman ben özellikle bu program üzerinde riski bu koşudan yana aldım. E, risk almak tabii ki e, özellikle on beş e, atın e, on beş tayın start aldığı yarışta risk almak öyle kolay değil ama e, diğer taraflarda çünkü baktığımız zaman birbirine denk güçlerin mücadelesi, e, farklı isimler kurgularınız olduğu için yazmanız açısından biraz da elinizin rahatlaması açısından ben tercihimi burada kullandım. Bu isim kim? Bu isim on numaralı Gür Fırtınası. Hişman Çizik'le ben bugün için bu ismin e, meydana veda etmesini bekliyorum. Yine tabii her zaman söylüyoruz. Özellikle tay yarışlarında daralmalar oluyor, kapanmalar oluyor, iyi bir start alamama oluyor. Çünkü bunlar henüz hayatlarının e, İlk yarışlarında önümüze çıkıyorlar. Tabii ki daha sonraki evrelerde onlar da tecrübe kazandıkça onlar da tecrübelerinin doğrultusunda daha iyi işler sergileyecek. Ama özellikle iki yaşlıların, İngilizlerin yarışlarında e, tabii ki önce dikkatli oynamak gerekiyor. Ben bugün için artan formu ile e, özellikle on numara Gür Fırtınası iki yarış gördü. üç iki tutusu artık her geçen gün yarış e, birinciye böyle adım adım yaklaştı. Bugün o adımı artık son noktaya koyacak diye düşünüyorum. Ve sizlere bugün son ayakta on beş e, ismi mücadelesinde on numara Gür Fırtınası'nı banko isim olarak önermek istiyorum. Bu koşuda biliyorsunuz beşli bahis var. Beşli bahisinde bir sıralama yaptım sizler için. Belki sadece altılı, beşli, dörtlü, üçlü, üç oynayamayıp sadece bahis oynayan yarışseverlerimiz oluyor. Onlar da bizlerden rica ediyor. Lütfen bankoda olsa bankodan sonra hangi isimler bahiste şanslı, onları da bizlerle paylaşırsınız diye tabii ki bizlere attıkları mesajlardan da tabii onların da e, tabii ki yanıtlamamız gerekiyor. Onlara yardımcı olmamız gerekiyor bu konuda. E, ben e, bir sıralama yaptım onlar için. dört isim. Bunların başında dokuz numaralı Feeling Good öncelikli isim yine on numaralı Gür Fırtınası'nda en yakın rakibi görünüyor. Daha sonra bir sürpriz isim var. Çok iyi koşacak. on beş numaralı Super Runner. Bahisinizi de muhakkak kullanın. Hatta ikili bahis sevenler bu isimle de ikili bahis oynayabilirler. Daha sonra yedi numaralı Benim Güzel Kızım yine dikkat çeken idman pistteki görüntüsüyle bahis için değerlendirilebilir. Son olarak da on dört numaralı Stella Girl isteyen dileyenler tarafından beşli bahiste, ikili bahiste artık nasıl değerlendirmek istiyorsunuz oyun anlamında, katılım anlamında orada değerlendirmişiz. Ama biz riski on numaralı Gür Fırtınası'ndan yana aldık son ayakta. Evet, şimdi yönetmenimizi Yağız'dan rica edelim. Yönetmen koltuğunda her zaman olduğu gibi sevgili Yağız bizlere yardımcı oluyor program ulaşması için. Panomuz da geldi. Şimdi panomuza bir kez daha e, altılı, e, altılıya yazdığımız isimlerin değerlendirmesi yapalım. Zaten panoda görülüyor. Bu sıralamanın doğrultusunda sizler de zaten notlarınızı alacaksınız. Dediğim gibi yine kurgu içinde sizler farklı isimler eğer düşünüyorsanız altı yan katmanıza yazmayı onları da ilave edebilirsiniz. İlk ayakta ilk tercihimiz biraz ağır kilosuna rağmen iki numaralı Sönmez Bey seviyesi var panomuza görüldüğü gibi. Rakip noktasında bir numaralı Kuyuma da Grande yazdık. E, iki, ikinci şanslı isim olarak değerlendirmiş içinde. Daha sonra dört numaralı Lady Sepora sevgili severler. Yine dikkat çeken görüntüsü. Üçüncü şansı bu isme verdik. Altı gayanın birinci ayında tablomuzda görüldüğü gibi. Daha sonra üç numaralı sevgili severler The Plaki sevgili severler. İsteyenler, sürpriz sevenler bu ismi yine değerlendirebilirler. Son olarak sekiz numaralı Grey Kurt ki Grey Kurt'un altını özellikle çizmek istiyorum. Sona bıraktım ama ben bugün için Grey Kurt'tan çok etkili bir yarış beklediğimin altını çizmek istiyorum. Daha sonra panomuzda ikinci ayak görülüyor. Panomuzda ikinci ayakta e, Neverland sevgili severler e, biraz ön, ön plana çıkmış. Hatta baktım oteller tarafından birçok e, programlarda e, banko olarak önerilmiş. E, tabii ki katılıyorum. E, Neverland e, sevgili severler.
Favori olmayı hak ediyor ama ben özellikle bir ismin altını çizmek istiyorum. Bu isim kim? Bu isme yedi numaralı Renkat. Ben bu ismin bugün için yazılmasını e, istiyorum. Renkat da hayatın ilk yarışını kazandı. Yine bu koşuda bu isim bana göre etkili olacak. Şişman Çizik'in e, bugün için çok şanslı atlara bindiğini düşünüyorum. Şişman Çizik bugün belki Ankara'da günü güne damgasını da vurabilir. Geçtiğimiz aylarda hatırlıyorsunuz bir yarış günü dört veya beş yarışa e, kazanarak imza atmıştı. E, hırslı bir kardeşimiz, dediğim gibi bugün içinde o seriye devam edebilir. Üçüncü ayak panomuzda görüldüğü gibi öncelikle ismi sekiz numara Can Emre'den yana kullandık. Can Emre'yi öncelikle yazabilirsiniz altıgen kartlara. Daha sonra dokuz numara Berca Torun'u sevgili severler. Yine bu isimde dikkat çeken görüntüsüyle bana göre altıgen karttan da yer alması gereken diğer bir şanslı isim. Daha sonra dört numaralı Yıldız Efe, ben bu ismin altını özellikle yine çizmek istiyorum. Her koşuda bir ismin özellikle altını çiziyorum. Takip listemde muhakkak muhakkak bu attan da vazgeçmeyelim diyorum. Ve son olarak da bu koşuda yedi numaralı sevgili severler bir şimşek yine Şişman Çizik karşımızda. Dediğim gibi bu güne damgasını vurabilir. Çok e, enteresan isimlere e, tercihini kullanmış. E, dediğim gibi Ankara'da da gerçekten başarılı yarışlar sergiliyor bu kardeşimiz. E, ona da bu koşuda son olarak şansı yine bu panomuzda görüldüğü gibi üç ayakta ondan yana kullandık. Yine bir diğer koşu yine altılı ganyanında dördüncü ayağında panomuzda öncelikle şanslı isim dört numara sevgili Aventus. Aventus'un da baktığımız zaman bugün için şansının çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. Zaten son koşusunu kazanarak ne kadar formda olduğunu gösterdi. Bugün için de ilk şansı o isimden yana kullandık. Rakip olarak beş numara Kör Baba, aldığımız bilgiler son iki dört dördüncünden sonra idman pistteki görünüşü mükemmel. Her geçen artan formuyla bugün için muhakkak altıgen karttan yazılması gereken bir isim olarak sizlere önereceğimiz ikinci isim panomuzda görüldüğü gibi. Daha sonra iki numaralı sevgili Flames Power sevgili severler. Yine Gökhan Kocakaya'yla son iki yarışını kazandı. Biraz sikleti dezavantajı altmış bir biraz dezavantaj gibi görünüyor ama e, Gökhan Kocakaya'nın da artık ne kadar formda olduğunu söylemeye gerek yok. Son yıllara damgasını vuran baş jokeylerin arasında yer alan bir kardeşimiz. Ona da başarılar diliyoruz bu koşuda ve daha sonraki yaşamında. Altı numaralı sevgili Nirvana son olarak yine son yarışında ikinciyi sorusu, beşinciyi belki biraz e, kafaları karıştırdı, soru işareti bıraktı ama yine uygun e, rakipler yerinde bence e, başarılı olabilir. Son olarak ağır kilo ama ben yine altmış kilo sikletine rağmen Poyraz'dan de Saattin Poyraz e, idaresinde etkili bir yarış bekliyorum. Sürprize imza atabilir Saattin Poyraz'a. Biliyorsunuz bu tip özellikle yarışlarda zaman zaman çok farklı e, Binişiyle e, çok takdir e, kazanıyor ki özellikle tempo yarışlarında kısa ve uzun, uzun mesafe yarışlarda bunu çok iyi yapan, hatta ona e, tempo profesörü adı da takıldı. Hak ediyor. Yaklaşık kırk yıllık dostum, çok da iyi bir kardeşim. E, ona da buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Başarının devamını diliyorum. Tüm arkadaşlarımıza olduğu gibi ona da. Yine beşinci aya geçiyoruz. beşinci ayda öncelikle panomuzda gördüğü gibi ilk şanslı isim Blue Valentine sevgili, sevgili sever yedi numaralı. Yine rakip noktasına baktığımız zaman e, alt numara Kantara, Kantarazo'yu da e, yine ilave edebilirsiniz e, ikinci şanslı isim olarak. Daha sonra üç numaralı Umut Bey sevgili severler. Panomuzda görüldüğü gibi üçüncü şansı bu isimden yana kullandık ve son olarak da beş numaralı Badu, Badu'nun altını özellikle çizmek istiyorum. Ben gerek bin iki yüz metrelik yarış galobunu gerekse son kısa işini çok beğendim. Bugün beş numaralı Badu günün renkli sürprizine imza atabilir. Dikkat diyorum. Bu ismi de muhakkak muhakkak altına kartınızı yazın. Son aya geldik. Panomuzda görüldüğü gibi tercihimizi bugün için ekip olarak bu isimden yana kullandık. on beş isim, liste çok uzar, rakipler çok uzar. Risk aldık. Umarım bu riskimiz akşam e, saatler on sekizi gösterdiğinde e, doğru bir tahmin yaptığımızı düşünerek e, umarım sizler mutlu olursunuz. Bizler de e, on beş isim arasında bir ismi sizlere önerdiğimiz için biz de tabii ki mutluluğu bir şekilde sizlerle paylaşmış oluruz. E, umarız gün sonunda da e, gülen taraf siz sevgili sever olursunuz. Diğer ayaklarda kendi grubunun içine koyduğunuz isimleri de ilave ederek e, bir alt tutarsanız e, tabii ki biz de eğer sizlere biraz katkı verebilirsek biz de bunu mutluluğunu ekip olarak duyarız ve son ayakta dediğimiz gibi tercihimizi on numara Gür Fırtınası'na yana kullandık. Bize göre son yarışta her yarışta herhangi bir şansı gelsem var. on numara Gür Fırtınası bugün için hiç maç idaresine kazanacak diye düşünüyor. Günde en, en sağlam bankosu olarak bu ismi önermek istiyoruz. Saymıştım. E, bir kez daha söyleyeyim. Bahis için bu isimler, e, ikili bahis ve beşli bahis için bu isimler. Kim bu isimler sevgili severler? dokuz numaralı Feeling Good sevgili severler. Daha sonra on beş numara e, Super Runner. Bunu takip listenize alın. Bugün de muhakkak ikili bahiste ve üçlü bahiste değerlendirin. Daha sonra yedi numaralı Benim Güzel Kızım ve son olarak on dört numaralı Stella Girl. İsteyen dileyenler bu isimleri ikili bahiste ve beşli bahiste değerlendirebilirler. Evet sevgili severler. Bu arada e, kuzenim Aydın Yeşil de programımıza e, katkı yapmış. Aydın Yeşil'e de buradan sevgilerimi gönderiyorum. E, en kısa zamanda görüşelim. E, gerçekten e, benim çok değerli hem kardeşim, arkadaşım, hem sırdaşım, hem dostum. E, uzun yıllardan beri de çok iyi bir birlikteliğimiz gidiyor. Ona da buradan sevgilerimi, saygılarımı göndermiş olayım. Evet sevgili severler, Hem yorumlarımızı daha sonra ikinci kez tekrarımızda panoda, panoda geliyor. Panoyu sizlerle paylaşmamız nedeni oradan notlarınızı kaçıranlar da alabiliyor. Pano üzerinden değerlendirmelerimizin altın isim isimleri ayırabiliyorsunuz. Daha sonra biliyorsunuz her, her programda, artık bunu her programda söylemekte yarar ve fayda var. E, muhakkak ve muhakkak bu isimlerin dışında kurgularınızda farklı bir isim varsa biz o ismi sizlere önermiyorsak o isim gelmez anlamında. Asla değil. Asla o isimlerden vazgeçmiyorsunuz. Muhakkak bu isimleri kurgunuzun içine dahil edebiliyorsunuz. Hatta o kadar cazipse, o kadar inanıyorsunuz. Tek başına bile kendi kurgunuzdaki ismi değerlendirebilirsiniz. Evet sevgili severler, her zaman olduğu gibi bugünlük de programımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Yönetmen koltuğunda sevgili Yağız vardı. Programın ulaşmasında emeği her programda var. Ona öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, yine e, Ankara, İstanbul ve İzmir'deki ekip arkadaşlarımız bu programın e, sizlere ulaşmasına çok emek sarf ediyor. Onların katkıları çok oluyor. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, biliyorsunuz her hafta çarşamba, perşembe, cuma ve pazar günü sizlerle birlikte oluyoruz. Saatler on iki gösterdiğinde karşınızda oluyoruz. Pazar günü iki programla sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. İki altılı programında. Biliyorsunuz gündüz saatlerinde İstanbul Veli Efendi'de yapılan yarışlar. Yine akşam yarışları da İzmir Şirinyer Hipodromu'nda oluyor. Pazar günü iki programla daha çok sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Diğer günler ana programları takip ediyoruz. Bugün de ana program İzmir'de Ankara olduğu için ana programla sizlerle birlikte olduk. Farklı iki üç e, yarışların olduğu programları sizlerle paylaşırsak kafanız karışır. E, birim fiyatlarının da çok yüksek olduğu yerlerde artık sizlere hak veriyorum. Tercihinizi bir, bir programdan yana kullanıyorsunuz. E, <clears throat> bu programda bugün ana program Ankara. Biz de zaten Ankara programında sizlerle birlikte birlikte olduk. Evet efendim, bize ayrılan sürenin de yavaş yavaş sonuna geldik. Ben programın sıralaşmasına emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu, sağlıklı bir gün diliyorum. Yarın saatler on ikiyi gösterdi. Biz yine buradayız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.